Önce talim eder dedi, davet eder dedi, imtihana tabi tutar, imtihan eder dedi, sonra yapar dedi. Bundan sonra anlayacağımız fiil, mühlet verir. Mühlet. Yani bir kul yanlış yapınca hemen cezasını vermiyor, mühlet veriyor. Dönsün diye, tevbe etsin diye, iman etsin diye mühlet verir. Ama mühletinin bir sınırı var. Oraya geldiğinde kalbini mühürler, daha önce anlamıştık. Kulağına ağırlık verir, gözüne perde çeker, kalbini mühürler. Hala huzuru almamış. Yoluna devam ettirir. Niye devam ettiriyor? Batsın, iyice batsın, sonra hiçbir mazereti olmasın. Hayvan olmaya doğru yol alırken, cehenneme doğru yol alırken bir mazereti olmasın. Verdiği nimeti de almıyor ondan. Artık o doğru yolda olduğunu zannediyor. Allah da ona mühlet verir. Hadi git diyor. Git ama bunun bir hikmeti olmalı. Çünkü dünya imtihan yeri, diğer kullarını onunla beraber imtihana tabi tutacak. O artık bir çöp. O bir imtihan sebebi. Onun Allah katında hiçbir kıymeti, hiçbir değeri yoktur. Ama imtihana vesile bir araç. İmtihana vesile sadece bir araç. Bazen fesat çıkarır, bazen küfre davet eder, bazen zulmeder ama bütün bazen gevezelik yapar, gıybet yapar ama hiç, hep doğru yaptığını zannediyor. Doğru yaptığını söylüyor zaten. Kaybetmiş. Ama Allah mühlet vermeye devam ediyor, imtihan sebebi kılıyor onu. İstediğin kadar çaba gayret sarf et. Sen sevmemişsen ihlaslı olamıyorsun. Sevdinse, bir şeyi sevdinse, ben bu şeyi istiyorum dediğinde ihlaslısın, doğru sözlüsün. İhlas demek, halis demek, saf demek. Yani senin saf Allah'ı istemen gerekiyor. Bunun için de onu sevmen gerekiyor. Ona aşık olman gerekiyor. Sevmeden, aşık olmadan ihlaslı olamıyorsun. Yok böyle bir şey. Sen Hazreti insansın. Sen meleklerin secde ettiği varlıktır. Nereye gidiyorsun sen? Yani senin bu peşinden gittiğin şey dünyaya ait değil midir? Burada kalacak mı? Kalacak. Sen nereye gidiyorsun? Sen Rabbine gidiyorsun. Nasıl bu kadar kör davranabiliyorsun? Nasıl bu kadar sağır davranabiliyorsun? Hiçbir şeyin olmasın, Rabbin olsun. Sen Rabbini kaybettinse senin neyin vardır? Neyin var?
Bir göz eğer görmüyorsa, bir kulak işitmiyorsa, bir akıl idrak etmiyorsa, bir gönül anlamıyorsa, bu durumda o ölü demektir. Ölü. Ölünün de gözleri var görmüyor, kulağı var ama işitmiyor. Aklı var, kalbi var ama anlamıyor. Niye? Ölüdür. Gözün varlığı tek başına bir işe yaramıyor yani. Bizim de manevi olarak eğer gözümüz kör olmuşsa, kulağımız sağır olmuşsa, kalbimiz katılaşmış, taş gibi ya da taştan daha katı ya da kilitlenmişse, mühürlenmişse anlamayız. Ne anlarız, ne görürüz, ne de işitiriz. Eğer görmüyorsak, işitmiyorsak, anlamıyorsak anladık ki manevi halimiz ölüdür. Manevi olarak ölüyüz demektir. Eğer biri görüyor, işitiyor ve anlıyorsa titrer. Evet, titrer. Rabbinin haşyetinden titrer. Rabbinin aşkından, muhabbetinden titrer. Bir gönül titrediyse o insan titriyor demektir. Severken titrer, haşyet duyarken titrer, Allah'tan korkarken titrer, titremelidir. Her hesabını Allah'a göre yapmalıdır. Yapmıyorsa bir sorun var. Onun için herkes diri olup olmadığına bakmalıdır. Ben diri miyim yoksa ölü müyüm? Allah'ın bana nefettiği ruh diri midir yoksa onu öldürdüm mü? Eğer ruha gıdasını vermezsek o ölür. Onun gıdası imandır. Onun gıdası sevmektir. Allah'ı sevmektir. Onun gıdası la ilahe illallah demektir. Onun için la ilahe demek yetmiyor, bir de illallah demek lazım. Evet, benim Rabbim Allah'tır. Nasıl ki la ilahe illallah dedik, bunun tam olabilmesi için ne gerekiyor? Nasıl söylemek gerekiyor onu? Allah'ın her bir ismi için tek tek bunu söylemek gerekiyor. Bir isim eksik kalırsa illallah eksik kaldı demektir. Yani la ilahe illallah, la rahmane illallah, la rahime illallah, la malike illallah.
La gafure illallah, la vekile illallah, la kerime illallah, la rezake illallah. Allah'ın bütün isimleri için bunu aynen söylemelidir, söyleyebilmelidir. Söylerken kalbi bunu tasdik etmelidir. Aşkla, muhabbetle kalbi bunu tasdik etmelidir. Bir isimde bunu söyleyemediyse imanında eksiklik var.